Cihan!
Dizinin yayınlanan fragmanında ipucu verildi. Nikah olmayacağı belli oldu. Dikkat ettiyseniz İpek'in yüzü hiç gülmüyor. Yani nikah olmayacak. Nikah kıyacak olan kişi İpek'e Kaya Albora'yı eşiniz olarak kabul eder misiniz dediğinde İpek üzgün üzgün Cihan'a bakıyor. Hayır diyecek. Çünkü Cihan nikahtan önce İpek'le konuştu ve Kaya ve Zerrin'in bebekleri olacağını söyledi. Diğer yandansa Zerrin de yurt dışına çıkmayacak ya da Demir ya da Kaya onun gitmesine izin vermeyecek. Peki arkadaşlar, sizler dizinin yeni bölümünde neler bekliyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.